Merhaba arkadaşlar. Bugün bir önceki dersten kalan Wide Area Network W A N konusunu işleyeceğiz. Ee, two tier, three tier, Spine Leaf, Soho, On-Premise and Cloud'u geçen derste görmüştük. Şimdi W A N uzun olduğu için bir önceki slaytta anlatamadık diye zaten buraya not almışım. W A N ve W A N'da kullanılan teknolojileri anlatacağız. Her zaman durdurup yazıları okuyabilirsiniz. Yazıları tekrar okumuyorum. W A N, ofisleri, data center'ları, cloud application'ları ve cloud storage'ları birbirine bağlayan teknolojinin ismidir. Yani uzaktaki ofisleri ve cihazları birbirine bağlayan, aslında network ile ilgili tüm teknolojileri ve teknikleri, protokolleri içinde barındıran geniş kapsamlı bir konu olduğu için sadece yüzeysel anlatacağız. Zaten C C N A'nin her detaylı işlediğimiz konusu W A N'a dahil. W A N Network evreni gibi düşünebilirsiniz. Hatta C C N, P C C I E konuları bile W A N'ı aşmaz yani. W A N bütün network ile ilgili konulara, konuları kapsar. Ama biz kısa işleyeceğiz. W A N router, ee, W A N router'lar bildiğiniz router'dır. Bu yazıyı da okuyabilirsiniz. Ee, daha önce anlatmıştık çünkü router'ları. S D WAN Software as a Service kullanarak W A N trafiğini kontrol etmeyi sağlar. Yani Software as a Service'tir. Eski usul gibi M P L S ya da Leased Lines yerine S D WAN kullanan şirketler var. Ama Leased Lines ile ilgili aşağıda bir örnek var. Buna da bakalım. Kuzey Amerika'da bu T'li gösterimler şekilde Leased Lines'lar kullanılır. Bunların kapasitesi şöyle: bin beş yüz kırk dört megabit bölü saniye. T ikide yani şu kırmızılı şeyler C C N A'de çıkar, kutucuklar sadece. dört, bir öncekinin dört katı olan altı bin üç yüz on iki megabit saniye T iki. Bu da yedi kat artmış neredeyse. kırk dört bin yedi yüz on, yani dört kat yedi kat gibi gitmiş. Ama burada iki bin kırk sekizden burada dört kat civarında artmış. Burada da dört kat artmış. Yani bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Sadece başlangıçlarını bilmeniz yeterli. Avrupa'da dört dört kat olarak, North America'da dört, sonra yedi. Geçelim.
W A N optimizasyonu, yani trafiği optimize eder. Yani çökmesini engel olur trafiğin. Network bandwidth'ini, bandwidth şey demek, bir kablo gibi bir şey düşünün. Onun içinden geç, saniyede geçebilecek veri miktarına bandwidth denir. Bandwidth fazla sıkıştığı zaman çeşitli yöntemlerle, bu yöntemlerle trafiği rahatlatarak W A N'ı optimize eder. Optimizasyon ne olduğunu, optimizasyon mühendisliğin zaten temel amacıdır. Bir şeyin en iyi şekilde çalışmasını sağlamaktır. S D WAN ile birlikte veya ayrı şekilde de kullanılabilir. Ee, W A N teknolojilerini anlatalım. Paket switching, yani birçok paketi Layer üç katmanında ayrı ayrı taşınmasını sağlar. Ve gittiği yerde paketler birleşerek büyük bir uygulamayı oluşturabilir gibi aklınızda tutabilirsiniz. T C P I P protokol suite'i bütün cihazların aralarında biz böyle iletişim kuracağız diye kur yazılan insanlar tarafından oluşturulmuş kurallar ama hiç marka fark etmez sizin. Hepsi bu, bu, bu suite'i kullanır, sistemi kullanır. Mesela şu şuradan örnek verelim. Bu bir data akışında siz, benim WhatsApp'ımdan sizin WhatsApp'ınıza bir mesaj gönderiyorum. WhatsApp uygulaması benim telefonuma mesajı gönderiyor. Telefonum Layer üç paketi ekliyor üstüne. Şurada gördüğünüz gibi I P header. Layer üç başlığı ekliyor diyelim. Layer iki başlığı burada. Frame header ekleniyor. Bu internet bölümünde paket header ekleniyor diyebiliriz. Yani I P v dört ya da I P v altı header. Ama I P v dört hala kullanılıyor. Onları zaten işleyeceğiz. Burada Ethernet kablosuyla Layer ikiden Layer üçe ilk router'dan sonra yönlendirilmiş ikinci router'a, ondan sonra gelmiş sizin telefonunuzdan WhatsApp uygulamanıza mesaj.
Bu kadar basit aslında. Router, W A N'da yönlendirmeleri sağlayan cihazdır. Bunu bir W A N gibi düşünürseniz bu her bir router hep yönlendirme yapar. Bunu da otomatik pro şey yönlendirme protokolleriyle yapar. O S P F, E I G R P, R I P, I S I S gibi. Bunların her biri bir ders konusu, zaten daha önce de söylemiştik. Bunları da işleyeceğiz. Router'ın ne olduğunu da işlemiştik birinci derste. Şimdi Overlay Network'ü de çok basit anlatayım. Böyle özet bir anlatım da bir yerde ben bulamadım. O yüzden eksikliğini yaşandığını düşünüyorum. Ayrıca Türkçe zaten zor bulursunuz. Underlay link bildiğiniz network, cihazlar gerçekten birbirine bağlı vesaire. Overlay'de sanki o cihazları yok sayarmış gibi. Yani yok sayıyor. Aslında o cihazlarla iletişim kuruyor ama e, onları görünmez hale getiren, yazılımla çalışan bir şeydir. Bunların ikisinin birleşimine fabric denir. Overlay ve underlay networklerine birleşimine fabric denir. Nefesim yetmedi. Bunlar e, Packet over SONET, S D H. Bunlar seri olarak bir yerden bir yere iletimi sağlayan sistemler, teknolojiler. Yani optik kabloyla senkronize bir şekilde iki cihaz, yani sayaç sayarak optik kablolarla iletişim kurar. SONET Amerika'da kullanılan teknoloji, S D H da Avrupa ve Japonya'da. Yazıyı da tabi her zaman okumanız gerekir, bilmediğiniz bir şey varsa. M P L S. M P L S'in asıl amacı node'lardaki taglere göre en kısa yoldan ofis A'dan B'ye ya da B'den A'ya gitmenizi sağlar. Tabi ofisler customer'dır. Service provider adı üstünde provider'dır. Customer Edge, Provider Edge, Provider Core router'ları bunlardı. Bu kadar aklınızda tutabilirsiniz. A T M switch'lerin beraber oluşturduğu, birlikte hareket ettiği, W A N'da bir yerden bir yere veri iletiminde yardımcı olan switch'lerdir.
Detayları tabii hiçbirinin detayı C C N A konusu değil. Şimdi bir de Frame Relay diye bir şeye bakacağız bir sonraki slaytta. O da bu A T M'nin daha ucuza mal edilen ve daha vasıfsız olan versiyonudur. Aynı şekilde bilgisayarınızdan router'a, router'dan Frame Relay switchlerine gittiniz. Sonra router'dan tekrar kendi bilgisayarınıza geldiniz. Tabi birden çok bilgisayar bir router'a aynı anda giriş yapamaz. Araya bir switch konur. Ama şu Frame Relay'i anlatırken o konuyu karıştırmamıza gerek yok. Bu derste, e, geçen ders eksik kalan Network Topology Architectures'ın W A N kısmını bitirdik. O yüzden hemen arkasından paylaşıyorum bu dersi. Bu ders için quiz'in linkini ekliyorum. Bana Drive'dan istek atın, ben kabul ederim. Ama bir gün falan sürerse, e, moralinizi bozmayın. Çünkü bir kere istek kabul olduktan sonra sonra eklenen quizlere siz de erişebileceksiniz. Yani yirmi dört saat süre istiyorum sadece. O da, e, daha kısa olmasını bekliyorum her zaman. Ya videoyu beğendiyseniz abone olup like atarsanız benim için çok iyi olur. Ayrıca bu konuları bilmeyen, öğrenmek isteyen insanlarla da paylaşırsanız çok iyi, daha da iyi destek olmuş olursunuz. Ayrıca yorumlara da yazarsanız ne istiyorsunuz, bu kursu nasıl değiştirelim? Ee, ben buna devam etmeyi düşünüyorum bitirene kadar C C N A'yı. Kendim de C C N P çalışıyorum bu sırada. Bu konulara tekrar edince C C N P'de daha yani temelimi sağlamlaştırma aşamasındayım hala. Yani temeli sağlam ol-, olması gerekiyor bence bir mühendisin. O yüzden ben de bu şekilde çalışıyorum. Yani yorumlarınıza göre kursu da şekillendirebiliriz. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.